Şu tahtanın altından kağıt mı çıksa acaba? İnceltsek onu. E bence de.
Amazing.
Bu polis abi neye sinirlenmiş? İçeride birileri var. Hepsini silsek. Peki burada ne var? Bu otobüsün içi gerçekten çok doluymuş. Pardon, bu şekilde işe asla gelinmez. Ama çantanın içinde başka şeyler var.
Amazing.
Patron da farklı giyinmiş. Yani aynı frekanstan yayın yapıyorlarmış. Oo, bir gülle. Bu gerçekten bir gülle mi? Her zamanki gibi Trump bir açıklama yaptı herhalde. Şöyle silsek abi gülse. Hayır, olamaz.
Wow.